Bizi izleyen izleyicilerimiz onu görünce hemen tanıyacaklar ve onların adına ben onu e, öpeceğim, öyle söyleyeyim. Çok tatlı, çok şeker bir çocuk çünkü. E, davet edelim istersen Levent bu kardeşimizi, küçük kardeşimizi. Çünkü bizim için bugün şiir hazırlamış.
Evet.
Onu seslendirecek bütün izleyicilerimiz için Mücahit Kaşgarlı geliyor ve ablası Sümeyye geliyor alkışlarınızla. Hoş geldin Mücahit. Gel ben seni şöyle bir öpeyim. Oh. Oh.
Maşallah maşallah, şu yakışıklığa bakın.
Hoş geldin. Hoş geldin Sümeyye. Nasılsın Mücahit?
İyiyim.
Sen nereden geliyorsun?
Doğu Türkistan.
Doğu Türkistan'dan geliyor. Selam olsun buradan e, bütün Doğu Türkistan'da bizi izleyenlere. Ne yapacaksın bugün bizim için, şiir mi okuyacaksın?
Evet.
Hangi şiiri okuyacaksın?
Çanakkale.
Hazır mısın peki?
Evet.
E hadi o zaman dinliyoruz seni. Alkışlarla.
Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı dünyada eşi? En keşif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya. Kaç dolanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne ayaşıydı tahaşüt ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir yırtıcı, iş yok şulu şurtlan kümeşi. Varsa gelmiş açılıp mahpeşi yahut kafeşi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer kaynıyor kum gibi, tufan gibi mahşer mahşer. Yedi iklimi cihanı duruyor karşında. Oşyaya ile beraber bakıyorsun kanada. Çehreler başka, nişanlar, değer rengarenk, şahane bir hadise ortada. Vahşetler denk, kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani ta ona da züldür bu lezil istila. Ah o yirminci aşır yok mu mahluk aşır. Ne kadar gözdeşi mevcut hakkıyla şifir. Kuştu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına. Göktü karnındaki esrara yaşıycasına.
Maske yırtılmasa hala bize afet doğuyuz. Medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz. Sonra malumdaki tahribe Mekkeli eşbab. Öyle müthiş ki eder her biri bir mükkarab. Öteden şaykalar parçalıyor afakı. Deriden zelzeler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden aşperin. Sönüyor göğsün üstünde aslan neperin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım. Atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü fışkırmada yer. Anne müthiş dibidir savrulur kaç beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere şanak şanak. Şaçıyor, şaçıyor müzzür, ömrülmüş de ona merteller. Yıldırım yaylımı, tufanlar, alevden seller. Veriyor yangın durmuş da açık şinelere. Şura halinde gezerken şaşış teyyare. Top, tüfekten de aşık, güllü lağım mermiler. Kahraman orduyu seyret ki bu teftide güler. Ne çelik tabelalar ister neşimi haşmından. Anılır kalhami göksündeki kat kat iman. Çünkü tek şişi ilahi o metin istikam. Şarılır indirmege müştak kamler. Beşerin azmin tekif edemez şuni beşer. Bu göğüslerse sevdanın ebedi şen haddi. O benim şuni vedim, onu çiğnetme dedi. Aşımın neşini diyordum ya, neşilmiş gerçek. İşte çiğnetme namusunu, çiğnetmeyecek. Şu eda gövdesi, bir baksana dağlar, taşlar. Orku olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup ter, tertemiz alından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ejderha dönerek öpüşüyor pakanlı der. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedir aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek bak beni kimler kaçtın. Gömelim gelsin tarihi Şımazsın. Ha cumart ettin edvarda etmez bu kitap. Seni ancak ebediyetler eder işte ab. Bu taşındır diyerek Kabe'ye dikşem başına. Ruhumun vaktinde duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da ridanamiyle, kanı hakkın çeksem bütün ecdamiyle. Var bulutlarla açık dürbene çatsam da tamam. Yedi kallili şuraya yüceltsem muradam. Şen bu avizenin altında bürünmüş kanda uzanırken, gece mehtabı getirsem yanına. Dürbü doğrun gibi ta fecre kadar bekletsem. Gündüzün, gündüzün fecre avizence vircetsem. Tüllen ammar be akşamları çarşam yarına. Yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Şen ki şan, eh, şan ahlı şalimin kırarak şavletini. Şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i. Kılıç aslan gibi iptal ettin hayran. Şen ki İslam kuşatmış boyarmış hem İslam. O demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Şen ki ruhunla beraber gezer ecramadın. Şen ki aşamı gömülsem taşacaksın heyhat. Sana gelmez fuklar, şile olmay bıçat. Ey şehit ol şehit, işte de benden makber. Şenar bursunu açmış, duruyor peygamber.